Ne yaptın sen Devrem? İhsan! Ambulans çağır! Ne yaptın lan sen geri zekalı, ne yaptın?
Sen bana demedin mi abi? Sevmek sevdiğine yol olmaktır diye. Ben de onun yolu aydınlık olsun diye çaldım kibriti, yaktım kendimi işte. Onun canı sağ olsun be abi. Çaldım kibriti, yaktım kendimi Devrem. Onların yolu aydınlansın. Canları sağ olsun.
Yaktın. Yaktın lan. Yaktın. Hem de cayır cayır yaktın. Bana bunu yaptırdığın için seni hiçbir zaman affetmeyeceğim, biliyorsun değil mi?
Bilirim. Sen de bizim gibi inatsın. Affetmezsin.
Ne oldu? Bitti mi? Çözüldü mü sorunların?
Bilmem, sen söyle. Becerebilmiş miyim? Yeterince yakabilmiş miyim kendimi?
Yenge etme daha yiğit korkar. Yenge. Yenge. Yenge etme daha yenge yiğit korkar yenge. Yenge. Yenge yiğit korkar yenge. Yenge etme yiğit korkar.
Anneciğim. Yok bir şey. Bir şey.
Bir şey. Tahir. Tahir peşinden mi gitti?
Evet yenge. Haydi biz de çıkalım buradan. Yiğit haydi çıkalım amcam ha. Haydi.
O duvara da yazı yazmış. Boyayla yazmış.
Ya yenge merak etme. Kazırız, atarız. Gerekirse yeniden boyarız. Haydi çıkalım artık şu evden ha. Haydi. Haydi.
Ali.
Buyur Devrem.
O evi de o dükkanı da kiralayın. İçini de dayayıp döşeyin ikisinin de. Ama Nefes gururlu kadındır. Sevmez böyle şeyleri. Yaptığınız her harcamayı kalem kalem toplayın. Tahir ödeyecek deyin. Anca öyle kabul eder. Bir şey demedin. Ölmüş müydü?
Nabız vardı. Hastaneye yetişir mi? Yetişirse kefeni yırtar mı bilmiyorum. Dua edeceğiz artık.
Vedat için mi? Niye? Kaldığı yerden devam etsin diye mi?
Vedat için değil Devrem. Senin için dua edeceğiz. Gebermesin ki en azından cinayetten değil, cinayete teşebbüsten yargılan. Ağır tahrik var. Haneye tecavüz var. Süregelen husumet var. Bunların hepsi mahkemede işimize yarayacak oğlum.
Nereye kadar yarayacak Devrem? Nihayetinde ben pişman değilim.
Bela lan senin. Bana bak. O ağzını her açtığında pişmanım diyeceksin lan, duydun mu? Pişmanım diyeceksin.
Vallahi değilim.
Önüne dön İhsan. Ne yaptın lan sen? Ha? Ne yaptın lan?
Nefes araydır. Devrem. Ne kadar saklayabilirsin bilmiyorum ama saklayabildiğin kadar sakla. Anama bir şey deme hele yengem. Mehmet Eren'imi bir kez kucağıma alabildim. Daha anasından süt içecek, büyüyecek benim yeğenim. Yengem düşünür, üzülür. Olan yeğenim olur Devrem.
Tamam, sen sadece kendini düşün şimdi.
Hiç bilmediğim de bir şey.
Biliyorum. Ama söylüyorum da işte. Söylüyorum da yarıyor. Hiç.
Devrem çekelim sağa, sen beni temiz bir döv rahatlarsın ha.
Vallahi rahatlayacağımı bilsem bir dakika durmayacağım Devrem.
Denemeden bilemezsin.
Hayır sus. Allah aşkına sus bak. Bak sus, benim devrelerim yandı iyice, sus. Alo Esma.
Ali ne oldu? Sesin?
Karakola gelsene. Tahir. Vedat'ı vurdu.
Ne?
Ya tamam, biz yoldayız, sen karakola gel. Hadi.
Nefes, neredesin? Evin oradayız biz. Nefes, Nefes ne oldu?
Vedat. Vedat geldi. Tahir de peşinden gitti.
Ne diyorsun sen? Sen neredesin şimdi?
Fatih'le birlikte eve gidiyoruz.
Ya tamam tamam geliriz biz.